Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle beraber YouTube kanalıma çekmiş olduğumuz sıfırdan C# eğitim serisinin yeni bir videosuyla beraberiz. Bu video içerisinde Object Oriented konu başlıkları içerisinde yer alan statik konusunun ne olduğunu anlatarak, kodlayarak öğrenmeye çalışıyor olacağız. Gelin isterseniz statik konusuna beraber giriş yapıyor olalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, hatırlarsanız bir C# eğitim serisi çekiyoruz. Şu an Object Oriented konu başlıklarına değiniyoruz. Bir önceki konu başlığımızda video içerisinde polimorfizm konusuna değinmiştik. Bu içerikte de static keyword'ünün ne olduğundan, ne amaçla kullanıldığından ve örnek yazımlarının nasıl olduğundan bahsederek videomuza devam ediyor olacağız. Şimdi içerikte arkadaşlar gündelik hayatta da kullandığımız aslında statik ve dinamik dediğimiz iki tane kavram bulunmakta bildiğiniz üzere. Şimdi statik dediğimiz kavram üzerinden gidecek olursak, şimdi statik ifadesi aslında bir defa tanımlanan, daha sonrasında da kolay kolay değişmeyen, yani en azından kısa sürede değişmeyen ya da hiç değişmeyen ifadeler için kullanılan bir tabir olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi buradaki karşılığı ise Object Oriented tarafındaki karşılığı da aslında buna benzer. Şimdi bizim uygulamanın genelini ilgilendiren bir takım böyle ufak tefek işlemler yapılmak istenebilir veya ihtiyaç olabilir. Dolayısıyla da bu tarz durumlarda ihtiyacımız olan bu işi veya işlemleri yerine getiren belirli metotlar karşımıza çıkıyor. Nesne örneği oluşturmaya gerek kalmadan erişim sağlamamız gereken metotlardan veya kod yapılarından bahsediyorum. Dolayısıyla da bu noktada statikten yardım alıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi amaç itibariyle şöyle diyelim. Amacı uygulama içerisinde bir takım işlemleri, bir takım iş veya işlemleri yerine getirebilecek ve uygulamanın herhangi bir noktasında, yani A dosyası olabilir, B dosyası olabilir, C dosyası olabilir, herhangi bir noktasında kullanılması ihtimali olan, şöyle yazalım, ihtimali olan ortak kod yazımlarını, kod veya ortak kod yazımlarına nesne örneği oluşturmaya gerek kalmadan erişip kullanabildiğimiz keyword'e denir diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi amaç itibariyle dediğimiz gibi burada amaç şu: nesne örneği oluşturmaya gerek kalmadan, yani bildiğiniz üzere bizim Object Oriented programlamada esasen yaptığımız sınıflar var ve bu sınıflar nesne örneği oluşturularak süreçlerine devam ediyor. Yani içindeki bir metodu veya property'ye erişebilmeniz için nesneyi oluşturmanız lazım. Akabinde daha sonrasında bu ilgili property ya da metotlara erişim kullanıp gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi burada static'in üzerinde durduğu nokta uygulamanın genelini ilgilendirdiği için, yani uygulamanın o totalini ilgilendirdiği için burada bir nesne örneği oluşturmadan size ilgili property veya metodu vesaire kullandırmaya çalışmak. Nihai amacı bu arkadaşlar ve bu uygulamanın herhangi bir noktası olabilir az önce söylediğimiz gibi. Dolayısıyla da statiği bu noktada dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu noktada uygulamanın totalini ilgilendiren eğer bir husus veya durum vesaire varsa bunu statik olarak işaretliyor olmamız gerekiyor. Ama belirli bir işi, yani uygulamanın totalini değil, belirli bir noktayı ilgilendiren işlemlerde burada normal sınıf içerisinde kod yazımı gerçekleştirerek ve bu kod yazımlarına da nesne örneği oluşturarak ulaşıyor olmamız gerekir. Şimdi aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Neden property ya da metotların tamamını statik olarak yapmıyoruz da nesne örneği oluşturmamız gerekiyor gibisinden bir soru gelebilir. Şimdi arkadaşlar, burada statikle çalışmanın da esasen bizim uygulama tarafında hem uygulamamıza hem de işte kullanmış olduğumuz tabii ki cihazın belleğine bir maliyeti var. Dolayısıyla da arkadaşlar statik evet gözüktüğü gibi hani nesne örneği ihtiyacı vesaire duymuyor. O yönden doğrudan erişim vesaire sağlanabiliyor. O yönden bir problem yok ama hem bizim uygulama tarafına hem kullanmış olduğumuz cihazın bellek kısmına açıkçası yük bindirdiği için bütün öğelerin tamamını statik olarak işaretlemiyor olmamız gerektiğini de hatırlatarak bir class oluşturuyor olalım sevgili arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle ben bir tane normal class oluşturacağım. Şöyle diyelim class'ın adına. Class'ımızın adı örnek olsun şu şekilde. Şimdi sevgili arkadaşlar, bakın dikkat ederseniz şu anki oluşturduğum sınıf yazım itibariyle, yani Object Oriented programlama noktasında hani video serisi içerisinde değindiğimiz noktalar itibariyle buraya baktığımızda bunun normal bir sınıf olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi ben bu normal sınıfın içerisinde örneğin şu şekilde yapayım. Public string göster adında bir metot yazımı olsun ve bu geriye şu şekilde return gösterim yapılıyor diye şöyle bir yazıma gitmiş olalım. Bakın şu anki yazmış olduğum metot normal bir metot arkadaşlar.
Nasıl bir metot yazdık? Parantez içerisinde normal olarak belirtmiş oldum. Şimdi ben normal bir sınıfın içerisinde normal metodu vesaire zaten yazabiliyordum. Peki. Şimdi ben statik olarak olacak şekilde bir metot yazmaya kalksam. Mesela bunu alalım. Çoğaltayım. Şöyle göster 2 diyelim biz buna. Gösterim yapılıyor 2 olarak değiştireyim. Şimdi ben bunun statik olmasını istiyorum. Yani buradaki metoda nesne örneği oluşturarak, buradaki metoda ise nesne örneği oluşturmadan erişmeye çalışıyorum. Yapmam gereken şey şu. Tipin ön tarafına şöyle statik adında bir keyword'üm var. Bu keyword'ü konumlandırıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bu da metot ama dikkat ederseniz bu metot arkadaşlar statik bir metot. Yani ben normal bir sınıfın içerisinde istersem normal bir kod yazımı yapabilirim. Bu property de olabilir bu arada. Metot yazımı da olabilir gördüğünüz gibi. Ben normal sınıfın içerisinde ekstra olarak arkadaşlar statik öğelerin yazımını da gerçekleştirebilirim. Bakın statik öğe yazımı görüldüğü gibi bu kadar basit aslında. İlgili metot veya property'nin tanımını yaptığınız o satırda bu statik ifadesini keyword olarak belirttiğinizde ilgili öğeyi nesne örneği oluşturmadan erişebilir duruma getiriyorsunuz. Şimdi gelin isterseniz erişim durumuna bakalım. Şimdi benim ilk öncelikle yapmak istediğim şey şu. Örnek adındaki sınıftan şöyle o diyelim, new örnek diyeyim. Bir tane nesne örneği oluşturdum ve o nokta dedikten sonra bakın gösterin kendisini görüyorum. Peki göster 2 var mı? Göster 2 yok. Şimdi gösteri şu şekilde artık çağırdınız ve ilgili metoda erişim sağladınız. Bu metoda zaten nesne örneği oluşturarak erişebiliyor olmanız gerekiyor. Peki ben statik olarak tanımladığım metoda erişmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? O zaman da şöyle yapıyor olmamız lazım arkadaşlar. Burada statik eğer bir öğeyi çalıştırmak, çağırmak istiyorsanız sınıfınızın adını yazıyorsunuz. Daha sonra noktaya basıyorsunuz ve ilgili statik olarak işaretli öğeler, property olabilir, metod olabilir. Bunlar karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla da aslında bizim örnek nokta göster 2 diyerek statik öğemizin çağrımını gerçekleştirmiş olduk. Statik öğeyi çağırdık diyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Aslında biz bunları normal hem seri içerisinde hem siz kod yazımınızda vesaire kullanıyorsunuz ama farkında değilsiniz. Nasıl ki şöyle convert adında bir sınıf var biliyorsunuz tür dönüşümü yaparken kullandığımız. Örneğin orada diyoruz ki mesela convert to int 32 diyoruz mesela örnek olması açısından. Bakın to int 32 aslında bir metot. Convert de bir sınıf. Ben ilgili to int 32 metoduna erişim sağlarken dikkat ederseniz convert yazıyorum. Yani sınıfın adını yazıp nokta dedikten sonra metoduna adını yazıyorum. Aslında burada da statik bir toInt 32 metoduna erişim durumu söz konusu. Keza aynı şekilde to double dersek gene benzerini de yapmış oluruz. Şu şekilde gözüktüğü gibi sevgili arkadaşlar.
Şimdi bu kullanımlar zaten tanıdık gelecektir sizlere. Şimdi bizim burada esasen şöyle buraya da yazalım. Nesne örneği üzerinden eriştik diyelim. Şimdi burada dikkat ederseniz benim sınıfım normal bir sınıfta arkadaşlar. Ben normal sınıfların içerisinde hem normal kod yazımlarını hem de statik kod yazımlarını yapabiliyorum. Şöyle diyelim, normal sınıf içerisinde statik öğeler ihtiyaç dahilinde yazılabilir diyelim. İhtiyaç dahilinde yazılabilir. Örneğin bir daha söylemiştim. Şöyle prop string örneğin yaş diyelim. Buraya getirdim. Daha sonrasında ben buranın statik olmasını istiyorum. İlgili property'yi statik olarak da işaretleyebilirim sevgili arkadaşlar. Tabi bu property normal bir property yazımı da olabilir. Buraya dikkat ediyoruz. Yani normal bir sınıfsa eğer bu sınıfın içerisinde statik bir öğe yazımı yapılabiliyor. Şuradaki yazmış olduğumuz açıklamaya istinaden bunu söylemiş olalım. Şimdi bir tane daha sınıf oluşturalım. Bu sınıfımızda bu sefer statik bir sınıf olsun arkadaşlar. Örneğin bu sınıfın adına da test diyelim. Şimdi test sınıfının bu sefer statik bir sınıf olmasını istiyorum. O nedenle statik ifadesini class'ın ön tarafına bıraktım. Burada dikkat edecek olursak test sınıfı statik bir sınıftır. Şöyle yazalım arkadaşlar. Statik bir sınıftır. Burada açıklamamızı yapmış olalım. Statik bir sınıfın içerisinde yalnızca statik öğeler tanımlanabilir arkadaşlar. Şöyle diyelim. Statik bir sınıf içerisinde yalnızca statik olan öğeler yazılabilir diyoruz. Ne demek istediğimi hemen bizzat göstermeye çalışalım. Prop şu şekilde yazdık. Örneğin şu şekilde yaş dedik. Bakın property'nin normal yazım itibariyle herhangi bir tanımlama, yani formülsel anlamda söylüyoruz. Tanımlamasal bir hatası olmamasına rağmen buradaki yaş dediğimiz property'ye kızıyor. Sebebi şu arkadaşlar. Çünkü sınıfımız statik bir class. Yani içerisinde nesne örneği üzerinden değil de doğrudan erişim gerektiren ifadelerin olması gerekiyor. Biz bunları statik diyorduk. Dolayısıyla da bunun da statik olması gerekiyor. Eğer ki ben bunu statiğe çekersem buradaki hata mesajının kaybolduğunu görüyor olacağız. Aynı durum metot tarafı için de geçerli olacak. Örneğin şöyle yazacak olursak, örneğin şöyle hesapla diyelim. Şöyle yazalım. Geriye de Şunu integer yapalım. Şöyle 0 diyelim. Bunu geriye dönmeye çalışalım. Bakın, normal metot yazımı yaptım. Return'ü kullandım vesaire ama hala kızmaya devam ediyor. Sebebi şu arkadaşlar. Çünkü statik class'tasınız. Bu sınıfın içerisindeki yazılan bütün öğelerin nesne örneği üzerinden değil, doğrudan erişilebilir olması gerekiyor. Dolayısıyla da şu an doğrudan erişilebilir değil demeye getiriyor aslında lafı. Dolayısıyla da benden burada bir statik yazımı yapmamı istiyor. Buraya açıklama olarak şöyle bir yazım yapalım. Statik sınıflar içerisindeki öğelerin doğrudan erişilebilir olması gerekmektedir. Bu sebeple statik bir sınıf içerisinde öğeler statik keyword ile işaretlenmelidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi buradaki yazılı öğeleri kullanıma bakacak olursak az önceki söylediğimiz olay aslında geçerli. Herhangi bir nesne örneği vesaire oluşturmuyorsunuz. Sınıfınızın adını yazıyorsunuz. Nokta diyorsunuz. Daha sonrasında ilgili işte artık metot mu çağıracaksanız, property mi çağıracaksanız, bunlardan hangisini çağıracaksanız bu çağrım işlemini gerçekleştirerek ilgili kodlamayı tamamlamış oluyorsunuz. Örneğin ben hesaplama metodunu çağırdım. Bir alt satırda da test nokta örneğin yaş dediğim ilgili property'yi çağırdım ve buraya şöyle bir değer ataması gerçekleştirdim. Burada ikisinde de aslında yaptığımız şey statik öğelerin çağrımı oldu arkadaşlar. Şu şekilde ikisini de çağrımını gerçekleştirmiş olduk. Evet, videonun içerisinde anlatacağımız kısım statik itibariyle, yani konu başlığı itibariyle aslında böyle bir ifadeydi. Böyle bir kullanım durumu var Object Oriented konu başlıkları içerisinde ve uygulamalar içerisinde de açıkçası kullandığımız yararlı keywordlerden bir tanesi. Hem basit hem anlaşılması zor değil arkadaşlar ve kullanışlık inanılmaz. Bunu da ifade etmiş olalım. Burada statikle alakalı dikkatinizi çekmek istediğim husus hatırlatmakta fayda var. Eğer bir statik sınıfla çalışıyorsanız bütün öğelerin statik olması gerektiğini unutmayalım. Eğer normal bir sınıfınız varsa normal bir sınıfın içerisinde statik öğelerin olduğu metot, property yazımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak ilgili statik öğelere erişmek için de ilgili sınıfınızın adını kullanıp daha sonrasında da nokta dedikten sonra metot veya property ismi neyse artık bunların yazımını yaparak bu çağrım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Evet, bu videoda sizlerle beraber statik konusuna değinmiş olduk. Object Oriented konu başlıkları içerisinde. Bir sonraki videoda yeni bir konu başlığına değiniyor olacağız arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Hoşçakalın.